Ticarete geçmeden önce size e, ilginç bir şeyden bahsetmek istiyorum. Birçok şeyi Türkiye'de e, yıllar öncesinden söylüyorum biliyorsunuz ki. Bu da e, belki bugüne kadar gündeme gelmemiş bir şey olabilir ama ilgimi çekti. Şimdi e, Trump'ın ikinci dönemi ve üçüncü dönemi için daha görevinin ilk aylarında konuşmaya başladı. Dediğim gibi bunun için Steve Bannon arkada e, gerekli şeyleri yapıyor, hazırlıkları yapıyor. E, Trump da hukukçular tarafından böyle hazırlıklar e, yapıldığını ve bunun e, sürpriz olmayacağını, şaka olmadığını ve belirli imkanlar olduğunu ve üçüncü dönemini gerçekten gerçekleştirebileceğini söylüyor. Böyle bir isteği var. E, ve ben ben de bunun bir şaka olduğunu düşünüyorum. Yani bunu Trump'ın yapabilecek potansiyeli olduğunu düşünüyorum. Her ne kadar şu anda e, seçmenlerinde onu seçtiği için bir pişmanlık duygusu olsa da ya da güven oylamalarında, anketlerde aşağıya doğru gitse de onay e, rakamları, biliyorsunuz ki siyasette bir gün bile çok uzun bir süre, bir anda değişebilir. Zaten herhalde izleyenler ve politikayla ilgili olanlar da Trump vurulduğu an Amerikan başkanı seçileceğinden emin olmuştur. Yani bir şey oluyor ve e, ona göre tasarlanıyor, ona göre algılar şekilleniyor. Bu işler gerçekleşiyor. Şimdi Kaliforniya Valisi Gavin Newsom var. E, Gavin Newsom'u e, sizle tanıştırmak istiyorum. E, Amerika'nın bir sonraki başkanı olabilir kendisi. En azından buna aday olabilir. <laughs> Yani aday olmak hala serbest olur herhalde diye düşünüyorum. Şimdi iki şey yüzünden anlatıyorum size bunu. Birincisi, bu vali Donald Trump'ı Meksika, Çin, Kanada'ya uyguladığı kapsamlı tarifeleri engellemek için dava ediyor. Diyor ki e, burada yasa dışı bir durum söz konusu. San Francisco Federal Mahkemesi'nde açılacak davada Trump'ın Uluslararası Acil Ekonomik Güçler Yasası'nı tarifeleri uygulamak için kullanmasının kongre onayı olmadan yasa dışı olduğunu savunuyor ve e, bu anlamda kendisini dava eden üçüncü e, şey oluyor, e, kurum oluyor. Şimdi tabii ki burada hani katmanlı ve kapsamlı düşünelim dediğimiz zaman bir iki konu dedim ama birden fazla konu var. Şimdi demokrasi söz konusu olduğu zaman görüyorsunuz ki hani eyaletlerle yönetiliyor ve onların da böyle e, özerk oldukları için belirli yetkileri var ama onun haricinde demokrasi söz konusu olduğu için Trump'a dava açıp sen bize e, zarar veriyorsun ve bu yaptığın yasal değil denilebiliyor. Bizim geçirdiğimiz yılları düşündüğümüzde o kadar çok şeyi kaybettik ki hiçbir şeye dur demediğimiz için, sormadığımız için ve karşı tarafı her şeyden önce accountable diyorlar buna. Yani sorumlu tutmak. Verdiğin zararı E, yani karşılayabilecek bir zarar yok artık. Yani trilyonlarca dolarlık bir zararımız var. O ayrı. Ama bu yapıldığı zaman yapılıyor mu? Yapılıyor. Kaliforniya valisi bunu niye yapıyor? Tabii ki geleceğe yatırım olarak yapıyor. Demokratların bir sonraki başkan adayı olabilir. Birkaç tane daha adayı var. E, onu da e, buraya koymuştum diye hatırlıyorum. Onu da göstereyim. E, onları da şimdi konuşuruz gerçi. Biraz onlarla ilgili bahsedeceğim şeyler var. Diyor ki Kaliforniya'nın tarım teknoloji ürünlerinin önemli bir ihracatçısı olması nedeniyle benzersiz, benzersiz bir ekonomik kırılganlığı oluşuyor. Eyalet iki bin yirmi ikide yirmi dört milyar dolar değerinde tarım ürünü ihraç etti. altmış binden fazla küçük işletme ihracatçısına ev sahipliği yapıyor ve dediğim gibi iki bin yirmi sekizde başkan adayı olması bekleniyor. Şimdi gelin bu demokratlara bakacağız ama ben size e, Amerika'daki eyaletlerin ekonomiye genel katkısını da göstermek istiyorum. Hangi eyalet Amerika'da e, ekonomiye ne kadar katkı yapıyor? Şimdi Kaliforniya Amerika'da en çok katkıyı yapan eyalet. Şöyle genel olarak bakacak olursak yirmi dokuz trilyon dolarlık Amerikan ekonomisinin eyalet bazındaki dağılımlarını görüyoruz. Tabii ki en büyük olanlar ilk önce göze çarpıyor. Teksas'ı görüyoruz, Kaliforniya'yı görüyoruz, New York'u görüyoruz. Ondan sonra büyük olarak baktığımızda işte Pennsylvania, New Jersey belki hani biraz daha e, şeye çarpıyor olabilir, göze çarpıyor olabilir. Florida bir nokta yedi trilyon dolarla göze çarpıyor. E, şeyi de göremiyorsunuz bu arada. İyi oldu baktığım. Şunu kapatalım. Evet, bu şeyden bahsediyordum, eyaletlerden bahsediyordum. Kaliforniya Amerika'da dört nokta bir trilyon dolarla Amerikan ekonomisine en fazla e, katkıda bulunan eyalet. Şimdi e, bunun içeride tabii ki şeyler var, önemli şeyler var. Yani Kaliforniya dediğim zaman Silikon Vadisi, teknoloji sektörü, onun haricinde Hollywood, eğlence sektörü, koskoca entertainment dediğimiz e, dünya. Onun haricinde Central Valley'de e, e, valinin de söylediği gibi tarım sektörü dahil olmak üzere çok ciddi bir e, varlık e, söz konusu. Tüm eyaletlerde açık ara bir liderlik söz konusu. Böyle olunca buranın valisi de diyor ki bir dakika, sen benim ekonomime, sen benim üreticime, sen benim buradaki yaşam standartlarıma zarar veremezsin. Bu yaptığın yasa dışı ve bize işte şu kadar milyarlık bir e, şey oluşturacaksın sen. Şimdi Trump'a göre Amerika altın çağını yaşayacak. Zaten bu tarife e, açıklamaları kurtuluş günüydü. Onun haricinde ekonomi harika.
Birazdan bakacağız e, Powell'la olan çekişmesine, ekonomi harika mı değil mi, onu da orada göreceğiz ama yani e, Trump tabii ki bunları kabul etmiyor. Şimdi hani açılan ya da e, yapılan bu davalarda bir e, şey olur mu? E, dikkate alma olur mu? Tabii ki onu bilmiyorum. Ama e, gelin kısaca şeye de bakalım. Demokratların iki bin yirmi sekiz adayları kim olabilir? Ee, özellikle burada benim dikkatimi çeken Pete Buttigieg oluyor. Buttigieg e, aslında Biden'ın e, en son yarıştığı dönemde, Trump'la değil de bir önceki yarıştığı dönemde e, güçlü bir adaydı ve e, Biden'la sonra anlaşma yaparak adaylıktan çekildi ve e, Amerika Birleşik Devletleri'nin ulaştırmadan sorumlu bakanı oldu. E, Pete Buttigieg'in e, iyi bir orada şey sağlayabileceğini düşünüyorum. Onun haricinde e, Tim Walz belki öne çıkan bir karakter olabilir ve işte Gavin Newsom burada. E, bir taraftan da ekran görüntüsü alıp daha sonrasına bakabilirsiniz. Bunların birçoğu vali e, statüsünden Amerikan siyasetinin içerisinde başkanlığa e, geçen yarışta oraya geçebileceklerini düşünüyorlar. Yani sonuçta demokratların da şu anda ciddi sorunları var. Aynı bizim muhalefette olduğu gibi. Ya bir kere bu çarkın içerisine girdikten sonra artık bu oyunu geri döndürmek ülkeler için çok zor oluyor. E, o yüzden özellikle e, Türkiye'de de e, böyle bir şey oldu. Galiba Ekrem İmamoğlu bir yazı yazdı ve dünyada da bu yaşadığımız sürecin bir örnek olabileceği söyleniyor. Yani burada başlamıştı ve şimdi nasıl çözülebileceği konusunda da örneği yine dünyaya biz verebiliriz e, şeklinde. Burada biraz ara verelim ve e, ticarete geçeceğiz. Ticaretten sonra da teknolojiyi konuşacağız.